Tekrar ediyorum, binayı ele geçirdiler. Destek lazım. Acil destek lazım.
O en sevdiğim şallardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Öyle mi?
Hem bir alana bir bedava.
Vay be. Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
sekiz yüz rupi hanımefendi.
sekiz yüz rupi mi?
Tamam tamam, sana beş yüz elli olur.
İnanmıyorum. Ee, baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hmm, hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Aa, Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle üç yüz...
Şuna ne dersin? dört yüz rupi ver artı Ganesh.
<laughs> Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
Hmm, ilginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil. Tam zamanında. Tamam, al. İşte altı yüz rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle! Hey, sana rehber lazım.
Aa, ne kadar istiyorsun?
<laughs>
Kamyon gitmeden önce binmem gerekiyor.
Hani şu Ganesh'i diyorum. Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
நன்றி. ஆனா உடம்பு சரியில்லை. எல்லாமே கஷ்டமா இருக்கு. உனக்கு தெரியுமா, அவருக்கு இப்போதான் எண்பது வயசு ஆச்சு.
Ah, affedersiniz.
கடைசியா நீங்க எப்போ அவரை பாத்தீங்க?
<clears throat>
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Ah, tamam ya.
Çabanı takdir ettim.
எனக்கும் தாங்கப்பா.
Çok fazla asker var. Kahretsin.
Dur bir dakika. Sen turist değilsin, değil mi?
Merhabalar, çantalarım ucuz.
Meşgulüz, görmüyor musun?
Ben aradığım şeyi buldum. Sağ olun.
Sen C I A ajanı mısın yoksa? Öyle olsa çok havalı olurdu.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana üç yüz rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem. Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir. Dur!
Bayım, bayım.
Ah, tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben?
Tamam, tamam, dur. Ne oldu?
Tam şurada duruyordu. Adamla konuşuyordum. Sonra arkamı bir döndüm. Gitmiş. Bir dakika. İşte orada. Orada. Sağ olun.
Ah. Yazık zavallı adamlara. Tamam. Kırmızı kapı. Bu kadar mı? Hiç yoktan iyidir. Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı. Büyütecek bir şey yok.
Yürü yürü, hadi gidelim. Adam burada. Ne yapıyorsun? Hemen yere yat. Hemen. Ben yanlış bir şey yapmadım. Aşağılık ajanlar. Ne? Hayır.
Pislikler.
Kes sesini. Yürü. Yalan söyle. Hayır. Kamyona bin hadi. Yürü hadi. Yanlış adam aldınız. Size yemin ederim. Bana kamyona bin dedim. Hemen.
क्या कर रहा है? वहां नहीं, यहाँ इस तरफ, इस तरफ, यहाँ जाओ, यहाँ मारने के पीछे चल, जल्दी जल्दी निकल।
Sanırım başka şansım yok.